bin dokuz yüz doksanlarda Belçika'nın her yerinde genç kızlar kaybolmaya başladığında polisin Marc Dutroux'dan şüphelenmek için birçok nedeni vardı. Sadece kendi annesi polise Belçika'daki birkaç evinden birinde kızları esir tuttuğunu bildirmekle kalmamış, aynı zamanda bin dokuz yüz seksenlerde şartlı tahliyeyle serbest bırakılmadan önce çok sayıda genç kadın ve kız çocuğunu kaçırıp tecavüz etmekten suçlu bulunmuştu. Yine de polisin Dutroux'u tutuklaması şaşırtıcı derecede zaman almıştı. Nihayet öğrendiklerinde en az altı kadın ve kız çocuğunu kaçırdığını, tecavüz ettiğini ve işkence yaptığını öğrendiler. Bunlardan dördü de ölmüştü. Daha da kötüsü, çok geçmeden Dutroux'un da hükümet fonlarıyla yaşadığı ve kurbanlarını sakinleştirmek için hükümetin ödediği ilaçları kullandığı ortaya çıktı. Bu da Belçikalı yetkililere karşı halkın tepkisine ve hatta sübyancı çeteleri ve hükümetin örtbas edilmesine ilişkin komplo teorilerine yol açmıştı. Bu seri tecavüzcü ve çocuk tacizcisi Marc Dutroux'un hikayesi. Marc Dutroux, altı Kasım bin dokuz yüz elli altıda Brüksel'de doğmuştu. B B C'ye göre beş çocuğun en büyüğüydü. Marc daha sonra ebeveynlerinin okul öğretmenleri Victor ve Jeanne'nin onu sık sık dövdüğünü iddia edecekti. bin dokuz yüz yetmiş birde ayrıldılar ve Marc başıboş bir hayata başlayarak evden ayrıldı. Yetişkin Dutroux bir elektrikçi ve iddiaya göre bir seks işçisi olarak çalışarak bir yerden bir yere taşındı. Yavaş yavaş uyuşturucu ticareti yapmak, çalıntı arabaları çalmak ve ticaretini yapmak ve soygun yapmak gibi suçlarla dolu bir hayata yöneldi. İddiaya göre bunu yaparak sonunda yedi ev sahibi olacak kadar para biriktirmişti. Dutroux yirmi yaşındayken evliydi ve iki oğlu vardı. İlk karısı daha sonra Dutroux'un kendisini dövdüğünü ve birçok evlilik dışı ilişkisi olduğunu iddia edecekti. İkili bin dokuz yüz seksenlerin başında ayrılmıştı ve Dutroux'u ilişki yaşadığı kadınlardan biri olan Michelle Martin'in peşine düşme konusunda özgür bırakmıştı. Martin çok geçmeden onun ikinci karısı ve suçlarının suç ortağı olacaktı. bin dokuz yüz seksen beş yazında Dutroux'un kadınları tavlamanın ne kadar sıkıcı olduğu konusunda hayal kırıklığına uğradığı ve bunun yerine ikinci karısının yardımıyla onları kaçırıp tecavüz etmeye karar verdiği iddia edildi.
Belçikalı bir yayına göre Martin, onlara kaçırmanın ve tecavüz etmenin onlara asılmaktan daha az zaman aldığını söyledi diyordu. Bunun benim de yararıma olacağını söyledi. Böylece bana ayıracak daha fazla zamanı olacaktı. Ve bunların hepsini benim için yaptığı, ben de adam kaçırma olaylarında ona yardım etmek zorunda kalmıştım. Ancak çift yalnız çalışmadı. Bir aile dostu olan Jean Van Petegem ilişkisi bozulduktan sonra Dutroux'un evinde kalıyordu. Dutroux kısa bir süre sonra planlarına yardımcı olması için Van Petegem'i işe aldı ve onu Dutroux'a borçlu olduğunu ikna etti. Bu arada Martin minibüsü sürecekti. yedi Haziran bin dokuz yüz seksen beşte ilk kurbanlarını buldular. Yakındaki bir havuzda yüzdükten sonra eve tek başına yürüyen on bir yaşındaki Sylvie genç kızın yanından geçerlerken adamlar arabadan atladılar. Onu yakaladılar ve onu minibüse çekerek ağzını ve gözünü bantladılar. Kaçıranlar daha sonra Brugge'daki bir garaja götürdüler. Orada Dutroux ona tecavüz etti ve gitmesine izin vermeden önce Polaroid kamerayla fotoğrafını çekmişti. Diğer kaçırılmalar da aynı şekilde gerçekleşti. Genç bir kadın veya kız bir minibüsün kendisini takip ettiğini fark ettiğinde tek başına yürüyüşe çıkıyordu. Daha sonra bir çift adam onu yakalayıp minibüse bindiriyor ve ona sadece fidye parası istediklerini söylüyordu. Gözlerine bant yapıştırıp onu bir eve, Dutroux'un evine götürüyorlardı. Orada onu mahallesine geri götürüp serbest bırakana kadar iki adam tarafından esir tutuluyor ve defalarca tecavüze uğruyorlardı. Bazen erkekler kurbanlarına çikolata ve elma gibi ikramlar veriyorlardı. Dutroux çoğu zaman onları çıplak olarak fotoğrafladı veya filme aldı. Sonunda polis seri tecavüzcüleri yakalamıştı. Jean Van Petegem kurbanlarla konuşurken kendisi hakkında çok fazla bilgi vermişti ve kızlarla yapılan görüşmelere dayanarak polis onun şüpheli olduğunu tespit edebilmişti. Ve o da hemen her şeyi itiraf ederek suçun çoğunu Dutroux'a yüklemişti. bin dokuz yüz seksen altıda Dutroux ve eşi Michel Martin, on bir ile on dokuz yaşları arasındaki beş kadın ve kız çocuğunu kaçırıp tecavüz etmekten tutuklandı. Polis çok geçmeden hem Dutroux hem de Petegem hakkında kızlardan birinden çaldıkları kalem kutusu ve kurbanların müstehcen fotoğraf ve videoları da dahil olmak üzere lanetleyici kanıtlar bulmuştu. bin dokuz yüz seksen dokuzda Dutroux adam kaçırma ve tecavüz suçlarından on üç buçuk yıl, suç ortakları Van Petegem ve Martin ise sırasıyla altı buçuk yıl ve beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. B B C'nin haberine göre Dutroux hapishanedeyken annesi Jeanne hapishane müdürüne oğlu hakkında bir mektup yazarak tüyler ürpertici bir uyarıda bulundu.
Annesi, en büyük oğlumun mizacını uzun zamandır ve haklı nedenlerle biliyorum diye yazdı. Benim bilmediğim ve onu tanıyan herkesin korktuğu şey, onun gelecek için aklında olan şeylerdi. Dutroux'nun aklı gerçekten de gelecekteydi. Kısa bir süre sonra hapishanede sağlık görevlilerini serbest bırakıldığında kendisine aylık maddi yardım sağlanması için engelli olduğuna ikna etmişti. Ayrıca bir psikiyatristi kendini daha sonra kurbanlarını sakinleştirmek için kullanacağı uyku haplarını yazmaya ikna etti. Annesinin uyarılarına rağmen Marc Dutroux cezasının yalnızca üç yılını doldurduktan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. Ve böylece daha fazla ve daha korkunç suçlar işlemek için serbest bırakılmıştı. Ve bu sefer kurbanlarını serbest bırakma hatasına düşmeyecekti. Marc Dutroux serbest bırakıldıktan sonra hiç vakit kaybetmeden başlattığı işe devam etti. Bodrum'unda bir zindan inşa etmeye başladı. doksan beş ve doksan altı yılları arasında en az altı genç kızı kaçırıp zindanda tuttu. Orada onlarca işkence yaptı ve cinsel istismarda bulundu. doksan altı yılında tutuklandığında kurbanlarından sadece ikisi, biri on iki yaşında, biri on dört yaşındaydı. Bu arada ülke genelinde kadın ve kızların kaybolmasıyla halk paniğe kapılmaya başlamıştı. B B C'nin haberine göre yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan beşte Julie ve Melissa adlı sekiz yaşındaki iki çocuk Doğu Belçika'daki evlerinin yakınında kaybolmuştu. Aynı yazın ilerleyen saatlerinde yirmi üç Ağustos'ta Ann Marshall ve Lamberts adlı gençler bir sahil kasabası olan Oostende'de tatil yaparken kayboldu. Bu kaybolmalardan kısa bir süre sonra Dutroux'nun annesi evlerinden birinde kızları esir tuttuğuna iddia ederek onu polise ihbar etti. Yine de genç kızları kaçırma ve tecavüz etme siciline rağmen polisin evini araması için ilk kaybolmaların üzerinden beş ay geçmesi gerekti. altı Aralık doksan beşte Dutroux araba hırsızlığı suçundan tutuklandı ve neredeyse dört ay hapiste kalacaktı. Bu tutuklamadan bir hafta sonra polis nihayet Dutroux'nun evini aradı. Ancak Bodrum'daki zindanda çocuk sesleri duymalarına rağmen seslerin dışarıdan geldiğini öne sürerek kızları bulamadılar. Ayrıca inselerdi Dutroux'u yeraltı zindanını inşa etme sürecinde gösterecek olan videolara ve işlenmemiş filmlere de rastlayacaklardı. Martin daha sonra kocasının sekiz yaşındaki Lucien ve Russo adlı çocukları gizli bir zindanda tuttuğunun farkında olduğunu ve kendisi hapishanedeyken onlara yiyecek ve su sağlamasından kendisinin sorumlu olduğunu itiraf etti. Ancak köpekleri beslemek için eve uğradığında kızları beslemekten çok korktuğunu iddia etti. Açlıktan öldüler. Dutroux'un hapishaneden serbest bırakılmasından kısa bir süre sonra yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda on iki yaşındaki Sabine Dardenne Güneybatı Belçika'daki okula bisikletiyle giderken ortadan kayboldu.
Daha sonra dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda on dört yaşındaki Delhaize, Belçika'nın güneydoğusundaki bir yüzme havuzundan evine yürürken kaçırıldı. on üç Ağustos'ta bu son kaçırılma olayından dört gün sonra ve ilkinden on dört ay sonra Marc Dutroux nihayet adam kaçırma olaylarından dolayı tutuklandı. Polisi onları Sabine Dardenne ve Delhaize'i hapishane hücresinde tuttuğu yere götürdü. Her ikisinin de uyuşturucu kullandıkları ve cinsel istismara uğradıkları belirlendi. Ayrıca polise sekiz yaşındaki Julie ve Melissa Russo'nun bir deri bir kemik kalmış cesetlerini, diğer evinin arka bahçesine Dutroux'un suç ortağı olduğu Bernard Weinstein'ın cesedinin yanına gömdüğü yerde götürdü. Canlı canlı gömerek öldürmüştü. Weinstein'ın evinin bahçesinde Marshall ve Lambergs'in kalıntıları gömülü olarak bulundu. Onlar da diri diri olarak gömülmüştü. Halk, Dutroux'un evinin defalarca ihbar edilmesine ve aranmasına rağmen polisin adam kaçırma olaylarının arkasında başından beri Dutroux'un olduğunu ortaya çıkarmasının on dört ay sürdüğünü öğrendiğinde şok oldu. Suçlar daha erken çözülseydi ölen dört mağdurun hayatta kalması mümkündü. Dava o kadar öfke yarattı ki yirmi Ekim doksan altıda yüz binlerce insan Belçika sokaklarına akın ederek mağdurlara ve ailelerine destek verdi ve yetkililerin davayı yanlış yönetme biçimini protesto etmişti. Zamanla Dutroux'un yüksek mevkilerdeki insanları içeren daha büyük bir sübyancı çetesinin parçası olduğu ve yetkililerin kendi olaylarını örtbas etmek için Dutroux'u koruduğu yönünde teoriler su yüzüne çıkmaya başlamıştı. doksan altı yılında Regina Louf adlı bir kadın soruşturmacılara on iki yaşındayken ailesi tarafından bir aile dostuna verildiğini ve güçlü kişilerin genç kızlara işkence ettiği, tecavüz ettiği ve bazen de öldürdüğü seks partilerine götürüldüğünü söylemişti. Dutroux'un partilere uyuşturucu ve en sonunda da kız getireceğini iddia etti. Her ne kadar Louf'un kanıtlarının bazı unsurları doğrulansa da yerel haberler onun bir hayalperest olduğunu ortaya çıkardı. Dutroux'un davası nihayet mahkemeye çıktığında tanık olarak görülmesine izin verilmedi. Ancak Dutroux'un cinayet davası için tarih belirlenmesi yıllar alacaktı. Yetkililer bunun nedeninin komplo teorilerinin onları efsanevi bir sübyancı ağını bulmak için çılgın bir kovalamacaya sürüklemesi olduğunu iddia etti. Bu arada The Guardian, değerli tanıkların gizemli koşullar altında öldüğünü bildirdi. dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan yedide olayı araştıran bağımsız bir meclis komisyonu, polisin olayla mücadelede insanlık dışı, beceriksiz, verimsiz ve donanımsız olduğunu ortaya koyan bir rapor yayınlamıştı. Sanki dava yeterince felaket değilmiş gibi. Nisan bin dokuz yüz doksan sekizde Dutroux hapishaneden kaçtı. Hızlı bir şekilde yeniden yakalanmasına rağmen bu fiyaskonun etkileri hemen görüldü. Belçika'nın polis şefi, Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı istifa etti. Daha sonra doksan dokuzda davanın başsavcısı Massa intihar ederek öldü.
Nihayet Mart iki bin dörtte Dutroux'un davası yargılandı. Dutroux'un duruşması üç ay sürdü ve yüzlerce tanığın katılımıyla gerçekleşti. Dutroux adam kaçırma ve tecavüz suçlamalarını hemen itiraf etti. Ancak kızlardan herhangi birinin ölümüyle ilgisi olduğunu reddetti. Hayatta kalanların ikisi de Daerden ve Delhaize acı ifadeler verdi. Daerden kendisini kaçıranın Dutroux olduğunu, seksen gün boyunca esaret altında gördüğü tek kişinin Dutroux olduğunu ve kendisine kötü davranan tek kişinin kendisi olduğunu söyledi. Delhaize, esaret altında geçirdiği dört gün boyunca Dutroux'un kendisini yatağa zincirlediğini ve defalarca tecavüz ettiğini söyledi. Hiç umrunda değildi. B B C'ye göre sanki onu güldürüyormuş gibi gülümseyerek acıyıp acımadığını soruyordu dedi. Bu arada Dutroux kendisini bu suçların asıl faili olmaktan ziyade sadece bir piyon olarak tanıtarak söylentilere konu olan Sübyancı çetesinin bir parçası olduğunu iddia etti. Savcılar Sübyancı çetesinin varlığını doğrulayacak hiçbir kanıt bulamamıştı. Durden ayrıca Dutroux'a eğer böyle bir örgüt varsa onu neden sözde Sübyancı çetesine vermediğini sordu. Dutroux bunun kendisine bağlı olmasından kaynaklandığını söylemişti. Öldürüleceğini bildiğim için vermedim dedi. on yedi Haziran iki bin dörtte Dutroux tecavüz, adam kaçırma ve çocuk kaçırma çetesine liderlik etmekten suçlu bulundu. Ayrıca Anne Marshall, Lamberts ve suç ortağı Bernard Weinstein'ın öldürmekten de suçlu bulundu. Ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Martin, kocası hapishanedeyken bilerek beslemeyi ihmal ettiği iki genç kızı öldürmekten suçlu bulunarak otuz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Diğer iki suç ortağı olduğu iddia edilen Michel Lever ve Michael Nihoul yargılandı ve sırasıyla yirmi beş yıl ve beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mahkumiyetinden bu yana Dutroux birçok kez şartlı tahliye talebinde bulundu. O, bugüne kadar hala Nivers'teki hapishanede tutuklu bulunuyor.